Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hileli Brawl Stars maçı yapıyoruz. Yanımda Yağız var.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yağız. Hoş bulduk ah.
İyiyim.
Valla hileli Brawl Stars çok güzel değil mi Yağız?
Aynen çok iyi.
Aynen. Hadi şimdi seninle bir çift hesaplaşma girelim.
Tamam hadi se- önerdiğim karakteri seç.
Tamam hadi seçiyorum. Senin için seçiyorum. Aynen iki efsanevi dalarız yeriz. Bekle ben bir sendiği biraz yükselteyim de.
Aynen.
Yükseltmesi varmış. Hafif yükselteyim onu.
Tamam.
Tamam. Şöyle mavi sendimizi seçelim. Çünkü hileli sonuçta. Seçek bari. Meyvesini yiyek.
Aynen.
Hadi bakalım.
Belki girmeyebilir arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar arada bir girmeyebiliyor. İnşallah şu an şansımıza girecek bakalım. Arkadaşlar girmedi. Bir kere daha deniyoruz.
Bence durdur video.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Girdi şu anda, bayağı bir denedik. Önceden. Oh! Kutuyu yok ettik Yaz. İçinden geçtik kutunun.
Aynen lan.
Kutunun içinden geçtik. Gel şu taraflara doğru bir gidelim. Aha orada da bir Robo Spike var.
Aha.
Aha Robo Spike beni alıyor, beni alıyor Robo Spike.
Ölüyor.
Fırlat fırlat şeyini. Aha beni aldı. Beni aldı vallahi beni aldı. Seni de alıyor gibi vallahi.
Ben kaçıyorum ben kaçıyorum.
Kaç kaç Yaz. Yaz kaç. Kaç Yaz kaç. yedi altı.
Sana kaçtım.
Kaç kaç. Aynen efsane kaçıyorsun Yaz. Kaç. Bayağı bir kaç. Tamam geliyorum.
Uçmadım müthiş döndü.
Oha! Leon'u gördün değil mi? Tek attı. Muhtemelen klonudur ama neyse. Bak şurada ha o. Aa gitmiş.
Öbür el bence sen seç. Ay öbür el bence e,
Ön, önden sen git. Benim canım daha şey.
Kron seç.
Evet benim canım daha fazla ama neyse. Aa, al al al.
Aa Leon çıktı. Leon çıktı.
Arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor, arkadan geliyor.
Leon çıktı.
Arkadan öldüm yine.
Bekle alırım ben Leon'u.
Al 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 al.
Ay alırım.
Ya sekizliğe dalınır mı Yaz ya?
Alıyordum neyse iyi.
Sekizliğe dalınır mı ya? Hı?
Aynen hadi sen Crow seç bence.
Ne? Aynen ben Crow seçeceğim, bekle.
Ne seçeyim?
Aklıma daha güzel bir şey geldi. Sen Spike al. Aklıma daha güzel bir şey geldi. Daha güzel bir şey seçeceğim. Bekle. İyi mi? Yaz.
Oo güzel. Ama farklı bir şey seç.
İşte farklı bir şey.
Efsanevi seç.
İyi tamam hadi efsanevi seçiyorum. Şuradan.
Bak bunu seç.
Ben bunu seçeceğim.
Oo kurt adam Leon.
Aynen hadi.
Aynen oldu. Evet arkadaşlar, bayağı bir denedik yine biz. Her zamanki gibi. Sanki şeyi pençelemiş hızlı fırlatıyor ki sanki pençeliyormuşum gibi gözüküyor.
Sen benden önce.
Gel bu tarafa gidelim. Bak kutunun yakınından sanki pençeliyormuşum gibi gözüküyor.
Aynen.
Bak. Bak pençeliyormuşum gibi gözüküyor.
Kaç kişi izliyor baksana.
Çok süperiz. Ha da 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 da. Yolla. Arap mıdır? Şey midir artık nedir? Gel buraya. Köşeye sıkıştırdık.
Çinli.
Köşeye sıkıştırdık gel. Sen diğer taraftan gideydin.
Aa adam var adam var ekip var.
Dur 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 dur. Adamı adamı alıyorum ben. Aa, aa arkadaş doğdu.
Aa.
Arkadaş doğdu, yardım et. Sprout doğdu.
Tamam.
Bir tane kurt adam var.
Öğrenci var. Ems var.
Aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor. Aha öldürdün tamam.
Öldürdüm. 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 Sen de öldür.
Aa ultiyi bastı ya. Ultisi olduğunu görmedim ya. Neyse tamam hadi.
Sıfır kupa aldım yine.
Aynen çünkü şey yok ki. Kupası yok da. Ben vallahi bunu seçeceğim ha. Vallahi yürek yedim ben.
Emzal bence.
Ben yürek yedim, bunu seçeceğim. Ne?
Emzal bence.
Emz mi alayım? Aynen ya, Emz'i. Emz seçelim. Emzim full bu arada.
Ben ne alayım? Ben...
Emzim. Dur bakayım hangisini alsam, bunu mu alsam? Şunu seçeceğim ben. Tamam. Hadi. Anka Kro mu olacaksın sen? Başlıyor.
Aha.
Evet arkadaşlar yine bayağı bir bekledik. Bayağı bayağı bir bekledik. Ama sonunda meyvelerini yiyeceğiz. Ben bunu alacağım bu arada. Gel gel al al. Ben uzaktan sıkayım, daha fazla kalıyor uzakta. Gel Anka Kro Power.
Kaç kişi izliyor? Bakın arkadaşlar.
Oy, Brawl T V'ye çıktık herhal. Veya fake at.
O kavga çıktı, kavga çıktı.
Belki de oyun fake atıyordur. Bilmiyorum valla. Alır mıyız onu?
Aha, kaçtı.
Yukarıdan şey geliyor. Pok
Aha Leon çıktı.
Yukarıdan Poco geliyor.
Of.
Tamam kaç kaç.
Koç Mike.
Kaç kaç sen. Aa Poco. Selam Poco.
Poco.
Aa Koç Mike geliyor. Poco. Aa bir tane şey bot zannettim.
Aa arkadaşı A F K herhalde.
Yok değilmiş. Sık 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 sık.
İkisinin sık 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 sık.
Sık sık sık. İkisini de alırız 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 alırız.
Sık.
Hadi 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 hadi. Hadi sık.
Aldım.
Allah Allah aldı seni valla.
Aldım.
Allah beni de alıyor. Beni de aldım.
Öldürdün yine. Beni bekle, beni bekle. Onları ben
Bekliyorum şurada. Tamam şunu seninle alacağım. Ama gaz geliyor, almam lazım. Allah. Onu aldı ya. Tamam gel.
aldım. Adam oldu.
Gel.
Aha aldı beni aldı.
O aldık aldık aldık, mükemmelim.
Al hepsini al al al. Tamam bekle beni böyle.
Aldım hepsini.
Bekle beni orada. Orada bekle beni. Beni bekle. Beni bekle, tek başına dalma.
Tamam bekliyorum.
Oh, altı dakika video oldu. Bu elde bitsin, kapatalım. Sonra internet göndermiyor. Sanki T T Net'im varmış gibi. Ama T T net değil tabii ki de arkadaşlar. O kadar ezik değilim.
Aha hadi ölüyorum.
Aha öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Öldürdük.
Al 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 hepsini al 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 hepsini al hepsini al hepsini al. Al hepsini al. Oh.
Öldürdüm ben de.
Al al hepsini al al al. Oh. Oh.
on ikilik oldum. Aha koş pipe bana dalıyor.
Aha, aha bana dalıyorlar, bana dalıyorlar. Gel birleşelim. Heh. Gel. Allahu Ekber.
Ay ikisi de sıfır. İkisi de sıfır.
Nerede lan bunlar? Heh. Aldık. Daha neredeler? Heh, tamam.
Bitti.
Hadi bay bay arkadaşlar, yeter.